Selam ver ya. Hep sen de bana böyle bekletiyorsun ha.
Merhabalar teyzelerim.
Evet. Teyzeleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bizim kameramız Fulya bakalım. İlerleyen saatlerde değişir mi değişmez mi artık orasını bilemem, değil mi?
Evet.
Bizde böyle oluyor. Bir başlıyoruz, ondan sonra bir diğeri geliyor derken. Bugün günlerden pazar. Mutfağa girdik yine. Dedim şöyle bir şeyler yapayım. Şöyle hemen düdüklümde pırasa yemeğim var. Pirinçli, pırasalı. Onu az bir pırasa yemeği yaptım. Fulya sen sever misin pırasayı?
Evet.
Fulya yer ama abileri yemezler, değil mi? Bu arada kek hazırladım. Kekimi de hemen fırına gönderdim. Ay vallahi sabahtan beri var ya, aslında pazar denilince şöyle ne oluyor? Alıyorsun eline çayını, kahveni, bacakları uzat koltuğu, <laughs> dinlenme günü ama nedense bizde tam tersine oluyor. Pazar günleri inanılmaz iş çıkıyor. Ya da ben öyle yani böyle boş duramadığım için evde hep iş çıkartıyorum kendime. Sabahtan beri de bayağı bir şeyler yaptım. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Vallahi yirmi dakika oldu olmadı anca bir şey. Görünüyor mu Fuluş'um?
Hı.
Efendim?
Ya.
Ya bir konuş sen, konuşmayı bir yemin mi ettin konuşmamaya ya?
Hı?
Aa. Biliyorum ben kameraman konuşmayınca hiç şey yapmıyorum. Videoyu böyle hoşlanmıyorum. Sen de konuşmaya devam et, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra hamurumu yoğurdum. Biraz yağ koyayım da Fulya.
Ne yapacaksın hamurla?
Size bunları bir şey yapacağım annem. Keze için yapacağım. İçine de böyle şey marul falan yıkarız. Burger kızartırız.
Hı?
Yapayım mı öyle size?
Ya. Şey de yapsana.
Birazını da beyaz peynirli yaparız.
Normal yapsana anne, susamlı tek.
Boş mu diyor?
Evet, susamlı.
Olur.
Ama biraz büyük yap, tamam mı?
Fulyam da boşları da seviyor. Tamam. Fuliş'e boş yapalım teyzelere. O boş seviyor ekmeği.
Evet.
Ondan sonra piştikten sonra ortasını keser. İçine artık ne isterse onu koyar.
Evet.
Şöyle şey yapalım da. Evet. Vallahi bugün hemen birazcık böyle şey yaptım. Biber fidası ektim. Zaman erken mi, erken değil mi? Ben böyle tam olarak bahçe işi yapsam da çok fazla bahçe işlerinden anlamıyorum. Yani sizce erken mi? Bana biraz erken gibi geldi ama dedim birazcık ekeyim. En azından hani şey olmazsa, ektiklerim çıkmazsa ikinciye dedim biraz zaman kalsın. Geçen sene de bayağı bir geç bitmişlerdi. O yüzden hemen böyle şeylere, teknelere azıcık bir şey saksının içine biber fidaladım. Ektim yani tohumlarını, bakalım nasıl olacak. Ondan sonra geçen günü de şey almıştım. Kabak almıştım. Kızartmalı kabak. Onda kararsızım. Onun erken mi vallahi yoksa şu an yapılması gerekiyor mu? Hiçbir fikrim yok. Salatalığı da yapmadım. Dedim önce bir sorayım da belki bahçe işinden gerçekten çok anlayan insanlar oluyor. Hangi tohum hangi ayda ekiliyor? Onu çok bilenler oluyor. Benim öyle çok bilgim yoktur. Hangi tohum hangi ayda ekiliyor? Zamanlı zamansız ekiyorum ben.
Bilginiz varsa bize yazarsanız biz de mutlu oluruz değil mi Fulya'm?
Evet.
Terasları falan sildim, süpürdüm. Havada inanılmaz soğuk bugün. Dün güneşti, bugün de tersine soğuk. Hemen acele acele yapan Fulya kekimize maşallah bayağı kabarmış. Ay, oy, değil mi Fulya? Vallahi dünyanın işleri bitmiyor. Evleri tertemiz yapıyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, akşam yatıyoruz. Sabah kalkınca ne oluyor Fulya?
Yine aynısı.
Yine aynı değil mi? <laughs> Yine aynı, hiçbir şey olmamış gibi. Şöyle bir sıra daha yapalım da. Ben genelde böyle hamur işi yaptığım zaman e, hep bir paketten yaparım yani unu. Bir paket undan yaparım. Böyle iki üç paket hayatta yapmam. Bizim evde iki üç paket yenmez hiçbir zaman. Az ve öz yaparım. Yiyeceğim zaman tekrar yaparım. Birçok kişi diyor ki aa ben bir paket için hayatta elimi bile hamura bulaştırmam diyorlar. Vallahi bizde öyle çok fazla yenmiyor hamur işi değil mi Fulyoş?
Hı hı.
İlk günü yedik yedik, ikinci günü kalıyor. Bu arada Fulyam da yardım etti teyzeleri bana. Az önce hemen kek şeyini beraber hazırladık. Yıkadı buraları. Son da şunu da yapalım da. Abim de akşam işten geldi mi yer. Evet şöyle göstereyim. Nasıl olmuş Fulya Hanım? Bezelerimiz iyi mi? Beğendin mi?
Hı hı. Beğendim.
Sen beğendiysen sorun yoktur zaten, tamam mı? Oh şöyle mis. Evet teyzeleri, biz şimdi hemen ikinci şeye geçelim, bezeye. Birazdan kekimizi falan yaparken de çekimlerimize devam ederiz. Bakın şöyle maşallah. Dur Fulya şöyle bir dur dur şöyle. Bakın şöyle. Gerçekten bu hamur makinesinde elle yoğurmuş gibi olmuyor. Elle yoğurursanız da en az böyle bir e, yani yedi sekiz dakika yoğur bir şey yapmanız lazım. Yoğurmanız lazım. Özleşmesi için, ama makinede öyle değil. Evet teyzeleri, ben şeyi aldım. Kameraman öksürdüğüne göre diyor ki birazdan devam edelim değil mi?
Evet.
Aferin minnoşuma benim de. Aferin. Dankeschön Funda. Hakkını helal et. Bugün sen çok koşturdun evde. Ayağına kramp girmiş. <laughs> Normal. O kadar iş yaparsan hemen aşağı bir gönderdim Funda'yı depoya. Dedim al gel bunu. Şöyle göstereyim ama elleyemem. İnanılmaz sıcak. Kekimiz yeni çıktı fırından. Bakın böyle maşallah çok da güzel olmuş. Hiç çatlama falan da olmadı. Maşallah diyeyim yani şu kalıbı alasıya kadar keklerim ya yapışıyordu ya çatlama oluyordu.
Bu kalıp geldiğinden beri çok güzel oluyor. Şimdi ben bunu çok sıcak, fark etmiyor yani sıcak olması. Sıcakta çevirin hemen çıkıyor. Soğukta çevirin yani. Kalıbın özelliği bu. Yapışmaması. Her gösterdiğimde soruyorlar nereden aldın, nereden aldın? Ben bunu buradan bir pazardan almıştım on euroya. Ama o satıcı bir daha gelmedi. İkinci sefer gittiğimde dedim hadi bir de değişik modelini alayım. Bir daha gelmedi. Gerçekten çok güzelmiş. Ağır bir kalıp. Hiç yapışmıyor. Şöyle şunu da açayım da hemen içerisine koyayım. Evet bakın hemen göstereyim. Şöyle az önce tek elimle çevirememiştim maalesef. Çünkü hem sıcak hem de ağır olduğu için çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim yanmadan. Hala çok sıcak. <coughs> Bakın hiçbir şekilde böyle yapışması, hiçbir şeyi olmuyor. Gerçekten güzelmiş. İsterseniz bunun üzerine artık size kalmış. Beyaz çikolata olur, normal siyah çikolata olur. Eritip dökebilirsiniz ya da böyle de yiyebilirsiniz. Zaten içi kakaolu olduğu için gayet güzel. Burada da hemen böyle burgerleri çıkardık. Onlar poğaçalar pişesiye kadar buzu çözülür. Ondan sonra poğaçaların arasına burgerlerden işte halka domates, soğan, marul bu şekilde hazırlayacağım. Daha dünden de yemeklerim var. Allah bereket versin. Hadi bakalım şöyle poğaçaların kabarmasını bekliyorum burada. Yumurtalarını sürüp üzerine kaşar peyniri koyup fırına göndereceğim. <coughs> Şükür elhamdülillah. Hadi bakalım. Bunun parası yazıyor mu?
Bilmiyorum, yazıyor mu?
Merak ettim de şurada.
Yazıyor.
Ne? Göster bakalım. bin beş yüz euro. Şu iki şeyi var. Evet şöyle göstereyim. Teras mobilyalarına bakıyoruz. Şöyle üçlüsü varmış karşıda. Üçlü rahat ama ışık yandı. Bizi görünce ışıklar yandı. <laughs> Ya da parayı duyunca yandı. Şöyle iki tane de teklisi var. Şöyle bir de altında iki tane gördüğünüz gibi kokaları var. üç, dört, beş, yedi kişilik oluyor değil mi?
Evet.
Şöyle masası var. Masası gayet güzel yani yeterli. bin beş yüz euroymuş fiyatı da. Bunlar böyle obide olanlar. Obi biliyorsunuz. Fiyatı böyle oluyor yani normal. Evet bir de şöyle köşeli olanlar var. Yok ya vallahi bu köşeli olanlar biraz şey oluyor. beş kişi anca oturabilir buna. Otursun da hadi dört beş anca değil mi?
Altı ya, altı.
altı nereye oturacak annem? Üst üste mi oturacaksın?
Bir, iki, dört, beş ve altı.
Bizim oraya olur mu?
Evet sizin gibi minnoşlar için altı kişi oturabilir. Şöyle de masası varmış, hemen göstereyim. Masada ideal işte.
bin üç yüz oraya.
Evet bu da bin üç yüz euroymuş.
Uzuyor mu bu ya? Biraz küçük ama.
Yok annem o açılıp kapanmıyor. Böyle kalıyor. Ne buldun prensesim?
Pahalı.
Halı mı buldun?
Şar halısı. Bizim şey için alalım mı teras için?
Balkon halısı.
Annem bizim teras halımız yeni ya.
Ha, bak bak
Daha yeni aldık ya.
Bunlar böyle şey olan değil mi? Naylon gibi olanlar.
Evet, e- evet. Böyle bak şöyle zan şey gibi olan.
Tuhaf bir halı.
Hmm.
Daha yeni aldık, ona gerek yok bize.
Hadi gel bakalım anneciğim neler varmış. O bir de burada güzel şeyler var.
Evet. Hadi gel balıklara bakalım.
Eşim benim Ausbildung burada yapmıştı o bir de. O yüzden buranın yeri bir farklı. Gel anneciğim bakalım nereye gittiler?
Tamam hadi. Annemler anne, abimler gitti bir hadi gel.
Evet arkadaşlar, saatlerimiz şu an hemen bir bakayım. Altı buçuğa yaklaştı. Ailecek bir gezdik geldik çocuklarla zaman zaman böyle. Çünkü her zaman hepimiz bir arada olamıyoruz işten dolayı. Dedik biraz dolaşalım, gezelim. Bir şeyler yiyip içelim dışarıda. Tabii gelirken de boş gelmedik. Her zamanki gibi şöyle hemen bir bal aldım. Vallahi iyi oluyor bal. Kış aylarında öksürük falan olunca hemen böyle bir bal aldım evde bulunsun diye. Çocuklar da kendilerine şöyle içecek aldılar. Artık bunlar bilmiyorum haberiniz var mı? Şöyle göstereyim. Fantlı oldu. Yeni şeyde Almanya'da artık böyle plastik ürünlerin sütlerde falan fant geldi. Bunlar da böyle fantlı. Şöyle hemen değişik enerjiler aldılar yine. Bir de şunlardan almışlar herhalde bu. Muhtemelen Semih'le Milka almıştır. Ondan sonra şöyle bisküvi aldık. Kızlar şunu seviyorlar. Kendilerine bunu almışlar böyle. İçi çikolatalı bunun. Hemen atıştırmalık gibi. Ondan sonra Berlin aldık. Berlin de çok tazeymiş. Böyle Berlina'nın taze olduğunu şu üzerindeki pudra şekerleri eğer böyle şey duruyorsa beyaz beyaz e, tazedir. Biraz böyle bayatları da erimiş oluyor pudra şekeri. Onu almayacaksınız. Böyle güzel oluyor. Yine yumurta buldum. Vallahi iyi oldu. Yumurtayı biz çok kullanıyoruz. Hemen altmış tane yumurta aldım. Bir diğeri de şöyle süt aldım. Geçenlerde bir takipçimiz yazmıştı. <clears throat> Bunlar böyle Aldi'nin sütleri. Şöyle hemen yağını da göstereyim, yağ oranını. Yoğurt yaptım. Çok güzel oldu. Bir takipçimiz, takipçimiz yazmış. Bu sütten e, Türk bakkalından da peynir mayası alarak peynir yapmış. Çok güzel peynirim oldu dedi. Yani denemek isterseniz e, tabii ki peynirde mesela en az beş litre almanız lazım. Yani daha altı peynir e, tutmayabilir. E, şey imkanınız varsa ihtiyacınız on litre de alabilirsiniz. Tabii ki peynir oranı biraz çok şey süt götürüyor. Ben bunları yoğurt yapmak için aldım. Bir de şu an evde şeyim yok. E, peynir mayam yok. Peynir mayası alınca bundan peyniri deneyeceğim bakalım. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, vallahi evlerin ihtiyaçları bitmiyor. Herkeste olduğu gibi. Can sağlığı olsun. Şimdi bunları hemen dolaba yerleştireyim. Birazdan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ay inanılmaz güneş vuruyor şu an terasa. O yüzden çok fazla belli olmayabilir. Böyle güneşli havalarda resim, video çok güzel olmayabilir. Şöyle göstereyim. Buraları her tarafı süpürdüm, sildim, derledim, topladım. Şöyle. Ay inan <laughs> hiç nereye çektiğimi görün. Şöyle bir kenara bari geleyim. Tam güneş gözümü aldı. Evet, çok güzel güneş var ama bir o kadar da soğuğu var. Bugün zaten çok soğuktu. Her tarafı buz tutmuş. Bakın şöyle görünür mü bilmiyorum da insanlar da pazar yürüyüşüne çıkmışlar. Güneşi görünce. Üşütmeyin bakalım güneşi görünce yürüyüşe çıkmışsınız ama söylemesi benden. <laughs> Aslında yürüyecek hava yani, sıkı sıkı giyinip yürümek de güzel olur. Hareket berekettir ama maalesef uyamıyoruz işte. Evde o iş bu iş derken. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugünkü videomuzu da böyle sonlandıralım. Nasipse yarın tekrardan görüşürüz.